Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula'da Nemrut haritasındayım. Nemrut haritasındayız arkadaşlar. Ee, bu arada bu benim ilk videom. İlk video olduğu için de destek atmayı unutmayın kesinlikle. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Nemrut haritasında, Nemrut haritasında oynayacağız. Ölüm maçı oynayacağız. Ee, hangi sniper'ı kullanacağım? Hemen sizlere göstereyim. Ee, Leon bir kullanacağız arkadaşlar. Gerçek ismini bilmiyorum sniper'ın. Ben Leon bir diye okuyorum. Hemen şöyle bir göstertelim silahımızı. Bu şekilde arkadaşlar silahımız. Ee, daha bir sürü bir sürü desenimiz var ama ben bunu tercih ettim. Ee, bir sürü de dürbün var. Bunu seçtim aralarından bu şekilde. Yani bir sürü var yani. Ee, ondan harici kelebeğimiz var. Ee, bıçak olarak kelebeğimiz var. Artı altı. Ee, Leon birimiz, sniper'ımız artı dört. Kelebeğimiz artı altı. Ee, kelebek de kırmızı. Normalde bu desen var da ben bunu tercih ettim. Daha da güzel yani. Kabus desen. Şöyle hareket ederken de göstertelim. Bu şekilde kelebeğimiz arkadaşlar. Ee, ondan başka avgumuz var artı dört. Bunu bu arada artı altı yapacağım. Kafaya taktım onu. Normalde çok zor e, biliyorum artı altı falan yapmak ama yapacağım. Bunda avgumuzda nere var? Ee, kabus desenimiz, pardon, Roger desenimiz var. Ee, gerçek ismi ne bilmiyorum. Roger'de okuyorum ben. Ee, dürbünümüz bu şekilde. Normalde bu da bu çok büyük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha bunu oyundayken görün kocaman duruyor. O yüzden bunu tercih ettim. Ondan başka susturucu, alev susturucumuz yok. Bu susturucuyu neden takmadım size söyleyeyim. Çok değişik gıcık eden bir ses sesi olduğu için e, alev değiştiriciyi kullanıyorum. Buna bir tane susturucu tak, e, çıkartmayı düşünüyorum. Lazerimiz var. Kırmızı lazerimiz var. E, oyuncak e, aksesuarımız var. Çıkartma olarak da kill sayacı, horoz e, kill sayıcımız var. E, ama bugün Nemrut haritasında Leon birimizde sniper'ımıza devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir silah, onu da sizlere göstereceğiz, sunacağız. E, bence güzel bir silah yani artı dört yaptım bir de. O zaman arkadaşlar e, haritamızı bulsun, oyunumuzu bulsun. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Hemen o zaman hazır ola bir geçelim. Zaten sniper'da ben iyi miyim arkadaşlar? E işte o kadar da iyi değilim de. Bakacağız, göreceğiz hepimiz. Bu arada ilk videom olduğu için destek atmanız benim için çok önemli. O yüzden desteklerinizi atın yani.
Rakip takımı yok et.
Oğlum bununla niye başladın sen? A U G'la başladı ya. A U G'la başladı. Beni bir öldürsünler arkadaşlar. Oğlum mouse çıkıyor, oyun donuyormuş gibi. Vurun lan. Oğlum vurunsan. Ya. Siz vuracağınıza kadar ben intihar ediyorum. Oğlum ne oluyor?
Evet. Leon birimizi çektik. Aa, pink var. Pink mi var? Bana mı öyle geldi? Çık. Burada bak, tam burada. Çık kardeşim. Hadi oğlum çıkın sana ya, korkuyor musun?
İki kişi.
İki kişimizi aldık hemen. Lan neden vuruyor? Çık.
Üç kişi.
Of, üç kişimiz. Allah. Adam çok kötü silahla oynuyor. O Zula'nın ilk verdiği silah var ya, sniper. Onunla vuruyor. Onu sen alacağım birader. Aldım. Of, adam çok güzel, çok temiz vurdu. Ama biz de iyi oynuyoruz dediğim gibi. Abi oyun donuyormuş gibi gözüküyor bende ya. Of, iki kişimizi hemen aldık. Şu adam iyi oynuyor ya. Ha, vurdular. Yeniyor muyuz? Yeniyoruz bu arada. Çıkın. Şöyle sıkalım, çağıralım adamları.
İki kişi. İntikam.
İki kişi hemen aldık.
Üç kişi.
Üç kişiyi hemen aldık. Çık. Ah be, çok yanından çok kıl payı kurtardı var ya. Ama geliyorum lan, dur. Geliyorum, bekle lan. Kör oldum. Geldim. Çık. Ben gelince adamlar kaçıyor ya. Gel lan. Çık. Çık. Of. Çıkana kadar biz maçı kazanırız. Oğlum ya, tam ben vuruyordum. Ben biz çok ağır oynuyoruz ha. Ağır dediğimiz yani yavaş. Çık kanki, çık çık. Niye tek atmadı lan bu? Abi tek niye atmadın? beş canı kaldı adamın ya. Hadi hadi devam devam. Ya şu... Bok gibi oynuyoruz ha. Gerçekten bok gibi oynuyoruz ya. Hadi hadi biraz canlan canlan. Alışamadım da. Elim daha ısınık değil. Ben ısınık görünümde. Isınık neyse. Çık. Buradan kimse çıkmıyor. Biz de durduğumuz yerde aynı şeyde duruyoruz ya. Şuraya az bir şey açılalım ya. Oğlum haritada adam yok ha. Vallahi haritada adam yok.
Bu bana taktı var ya kafayı. Vuramıyoruz da ya. Abi vuramıyorum ya. Sinir oldum bak. Hadi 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 canlan hadi. İlk başta güzel vuruyorduk da sonradan cozuttuk. Şu bir. Tamam mı? Şu bir. Şu arkamdaki ne yapıyor? Onda da pingi var herhalde bunun. Şu mouse çıkıyor ya, deli oluyor. O bana nereden sıkıyor lan? Bak. Abi of, mouse. Benim kullandığım mouse çok ağır bir mouse ya. Şu bir, bir tona yakın herhalde o. Abartmıyorum ha. Bir tona yakın. Şuraya bir spawn. Ben niye buraya attım ki? Neyse şuraya kaçacağım. Kaçma dur. Abi vuramıyorum ya. Vuramıyorum ya. Sinir oldum ya. Çok kötü oynuyor. Hadi hadi canlan canlan. Bu arada siz, biz de oynarken siz, ben oynarken size like'ınızı abonenizi atmayı unutmayın. Şu adam çok iyi oynuyor. Biz de iyi oynuyoruz yani kardeşim. Hayırdır? üç kişimizi hemen aldık. Abi adam dururken ben heyecanlanıyorum. Adamın yanına sıkıyorum. Heyecan. Çok heyecanlan. Bir de ilk videomuz ya. O yüzden. Hadi hadi çık. İnşallah vurma. O ben dur. Bunlar beni gördü. Odunu koymasalar var ya. Abi o odunu koymasa o adam ölmüştü, gitmişti ya. Ya çart küçücük kafam var ya. Şu beni vuracak. Çok ağır oynuyorum çok. Hah vurdum tamam. Arkadaşlar yani sniper'ımız da bu şekilde yani güzel bir sniper. Mermimizi dolalım. Kelebeğimiz de güzel yani. Hareket ettirelim hatta şu, şu tarafa gideceğim hem. Şu şekilde yani kelebeğimizi. Güzel yani. Çık. Çık. Küçücük kafam şu, az bir yaklaşalım o zaman. Bu arada ben e, zoom shot yapabiliyorum. <laughs> Yani şu bug'a girmiş bak. Abi ya ilk yaptığımızda olsaydı neyse. Zoom shot geliyor. O bu arada on dört adam öldürmüşüm. Hiç bakmadık da. on dört adam vurmuşum. Sen git kardeş. Mouse çıkıp çıkıp duruyor. Oyunda zarar veriyor. Donduruyor oyunu. Ona gıcık oluyorum ya. Video önce kıracaktım mouse'u.
Allah belanı versin. Ya of, yandan adam gelmeseydi var ya çok iyi olurdu. Bu arada çok ölmüşüz var ya. Az ölmeyi azaltmamız lazım. Yaklaşalım bunlara. Uf ya of. Ya bu kanka bomba atma ya. Dur. Geliyorum lan yanına. Lan. Oğlum. Allah belanı versin ya. Of, çok güzel. Sen nereden çıktın ya? Çok mal gibi oynadım arkadaşlar daha yeni. Yani biz de arkadaşlar e-sporcu değilim. Ne yapalım? E-sporcu gibi mi oynayalım yani? Standart bir oyuncuyuz yani.
İki kişi.
Bak şu adamı gelince ben yamuluyorum ya.
Üç kişi.
Of. Ne güzel vurduk lan. Dur. Kafadan vuracağım ben.
Kasap. Keskin nişancı.
Ya of of. Çok kötü silah var. Silahı var adamın. Fıstık gibi oynuyor. Fıstık gibi oynamıyor aslında. Şuraya bir sis bombası atayım da ben geliyorum buraya. Bak gördünüz mü? Ya sen nereden çıktın birader ya? Allah Allah. Zoom shot atmaya çalışıyor. Zoom shot'a öyle atılmıyor aslında da. Zoom shot şu şekilde atılıyor. Aynen o şekilde. Sağ tık bir de üçe üçe basıyorsun. Ya tam vuruyordum. Biz bekliyoruz ha. Neyi bekliyorsak. Aynen bu şekilde. Alta indi ya. Çok ortadayız. Çok açıktayız. Çok çok açıktayız. Abi çok açıkta oynuyoruz ya. Bu arada arkadaşlar bir dahaki video Kar doksan sekiz gelebilir. Adam beni Kar doksan sekiz'e vurdu. Onun videosu da gelebilir yani. Abi yirmi iki kişi vurmuşum. on yedi kişi ölmüşüm ya. Çok yavaş oynadığımızdan dolayı. Bak tek atmadı, gördünüz mü? Ne oluyor lan? Maç kazandık arkadaşlar. Ee, bu arada benim gerçek ismim Mustafa. Yani orada Yiğit Karakaya yazıyor ama benim gerçek ismim e, Sus lan. Yanında kuş var da kuşla kavga ediyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda e, daha da e, güzel videolar gelecek yani. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar gelmiş mi lan? Gelmemiş herhalde.
Dediğim gibi bir dahaki video Kar doksan sekiz gelecek arkadaşlar. Şu anda paramız kaç paramız var? dört yok lan. üç bin dört yüz liramız var. üç bin dört yüz. üç bin dört yüz mü lan? Aynen. Matematik bitti. Kar doksan sekizimiz de bu şekilde dokuz bin sekiz yüz liraymış. altı bin dört yüz bir lira eksik. Onu ben video öncesi hallederim arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Yani Leon bir, e, silahımızla güzel bir vuruşlar çıkarttığımızı düşünüyorum. Kötü oynadım biraz ama kusura bakmayın. Bugünkü videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.